Nereye gidiyoruz Allah aşkına Tahsin Paşam? Meraktan çatlayacağım bari. Hayır, böyle sizin yorulmanıza da çok üzülüyorum. Bari müsaade etseydiniz de arabacı da bizimle gelebilseydi.
Estağfurullah paşam, ne demek?
Neden burada durduk?
Mahmut Paşa, benim biraz işim var. Hem siz bu halinizle o merdivenleri çıkamazsınız. Ben hemen işimi halledip geleceğim. Siz beni burada bekleyin. Ayrılmayın bir yere.
Beni böyle yalnız mı bırakacaksınız?
Ayrılmayın, beni bekleyin. Geleceğim hemen.
İyi peki madem. Hay Allah. Tahsin Paşam! Ne oluyor bu sandalyeye? Aman Allah'ım! Arabacı! Arabacı dur! Tahsin Paşam yardım edin! Arabacı! Arabacı! Arabacı dur! Tahsin Paşam! Arabacı!
Aman Allah. Mahmut Paşam. Mahmut Paşam. Mahmut Paşam. Mahmut Paşam. İyi misiniz?
Ölüyordum vallahi billahi ölüyordum. Arabanın altında kalıp ölüyordum.
Gördüm paşam, gördüm.
Gördünüz mü? Gördüyseniz neden imdadıma yetişmediniz? Neden beni öylece orada bıraktınız? Gördünüz ve gelmediniz. Öyleyse tabii ya. Siz beni imtihan etmek istediniz. Ayaklarım tutuyor mu tutmuyor mu diye anlamak istediniz. Zira şüphelenmediğiniz paşa bir tek ben kalmıştım değil mi?
Mecburduk paşam.
Mecbur muydunuz? Demek mecburdunuz. Ben de o arabaya mecburdum paşam. Hem de ömrüm boyunca. Ama madem ki benden şüphelendiniz, bugüne kadar anlatmadığım bir şey anlatayım size. Hünkârımızın Sebahattin'i affettiği o günü hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
İşte ben o gün kalp sektesi geçirdim paşam.
Ne paşam?
O gün geçirdim. Sebahattin yüzünden, evladım yüzünden. O gün limana gitmiştim Tahsin Paşam. Maksadım Sebahattin'i uğurlamaktı. Pişman olduğunu zannediyordum. Lakin yüzüme sırıttı. Hiç pişman olmadığını söyledi. Dedi ki, hiç değişmedim. Hiçbir zamanda değişmeyeceğim. Ömrüm boyunca hünkârımızın muhalifi olarak yaşayacağım. Düşünebiliyor musun? Hepimizi kandırmıştı. Sizi, hünkârımızı.
Özellikle de babasını. Hain bir evladın yükü ağır geldi. Orada kalp sektesi geçirdikten sonra yere yığılmışım. Üzerimden atlayıp geçip gitti. Kafasını çevirip bana bakmadı bile. Beni orada öyle ecelin ellerine bıraktı. Ben o gün anladım. O gün anladım ki ümit bağladığım evladım, canım evladım asla düzelmeyecekti. Ama bütün samimiyetimle söylüyorum. Ayaklarımın tutmaması hiç derdim olmadı benim. Sizin burada yaptığınız imtihan benim imtihanım değil Tahsin Paşa. Benim asıl imtihanım, ben bir baba olarak hünkârımıza, bu devlete layık bir evlat yetiştiremedim ya. İşte benim asıl imtihanım oydu.
Üzülmeyin paşam, üzülmeyin. Üzülmeyin paşam.
İnanın bana, evlat taş kadar ağır, çok ağır.
Üzülmeyin paşam, üzülmeyin.